Arkadaşlar merhaba. Bayimizden gelen aküler daha ambalajları üzerinde, daha açılmamış aküler ama yatmış aküler tabii ki. Şimdi bizim akülerde işte garanti belgelerinde şu yazıyor. Aracınızı kullanmayacaksanız 3 günde bir çalıştırın. Demelerdeki mana. Bu akülerin içinde daha önce biz asit koymuyorduk. Yani boş geliyordu aküler bize. Sonradan biz bunların sipariş aldığımız zaman mesela asitlerini koyup bir gün sonra veriyorduk. O zaman aküler 10 senede kalsa bir şey olmuyordu. Ama şimdi akülerin asitleri koyulmuş vaziyette bize geldiği için bunları 3 günü geçtiğimiz sülfat hastalığı başlamaya başlar, tamam mı? Akülerin de raf ömürleri var işte bildiğimiz gibi. Bunlar şu anda aşağı yukarı bir 5 aydır yatan aküler, satılmamış aküler. Ama bunu satan bayi arkadaşımız gene dürüst, namuslu bir insan olduğu için içindeki sülfat tabakasını kırdırmaya getirdi bize. İnternette satılan çoğu akülerinde tarihleri geçmiş yatan aküleri veriyorlar internet kısmında. Ha şimdi biz bunların bakımlarını yapacağız. Bakımlarını yapabilmemiz için de geleceğiz buraya. Şurada bu aküyü biz 10.5'e kadar çektik. Şu anda da sülfat temizliği yapılıyor aküde. Tekrar sıfır ayarına döner arkadaşlar. Sülfat temizliği yapılan akü. Tekrar sıfır fabrika ayarlarına döner. Ama bunu işlemi yapmadan maalesef akünün ömründen yer. Mesela normalde bir akü, bu Perge aküler çok kaliteli bir aküdür. 5 sene rahatlıkla gider ama sülfat dolu bir aküyü aldığınız zaman, sülfat hastalığı bulaşmış bir aküyü aldığınız zaman 2 sene sonra veya 1,5 sene sonra veya 2 sene 1 ay sonra biter, elinizde kalır. Ama bu adam dediğim gibi bu müşterimiz kendisini bilen bir insan olduğu için ne yaptı? Getirdi bize, Hüseyin Usta, bunların sülfat temizliğini yapalım. Şu anda akülerimizi sıfır ayarına çekeceğiz ve kendisine teslim edeceğiz. Ha size biz diyoruz ya internetten akü almayın. İşte sebebi bu arkadaşlar. Çünkü sizin akünüz istop ettiğiniz anda veya yatan aküde sülfürik asit aşağı çökeceği için kurşun yüzeylerde emilen sülfürik asit 3 gün geçtiği zaman kristalize olmaya başlıyor. Ve bizim çaydanlıktaki kireçleri düşünün arkadaşlar. Aynı mantık. Tabii bu 5, 6, 7 aya yayıldığı zaman akünün ömründen yiyor. Çalışır ama akünün içindeki elektrolite karışmaz. Çünkü bir hastalıktır. Arkadaşlar günaydın. Bugün bayimizden gelen aküler. Şurada 4 tane var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu aküleri dün 10 volta çektik. Gördüğünüz gibi bir tanesinin içinde 17 amper çıktı.
Öbüründen 4520 yani 5 amper. Öbüründen 23 amper. Bu başka pardon. Birinden 4 amper, birisinden 17 amper. Birinden 26 amper çıktı arkadaşlar. Birinden de 35 amper çıktı. Bak 35 amper çıktı. Birisinden de 20, 26 amper. Bunları dediğim gibi işte yatmanın sülfat demek işte bu demek arkadaşlar. Akülerin performans kaybı. Dün bahsettiğim olay. Daha orada var. Onlara da oradaki 4, 2, 4, 6 tane daha var. Onlara da bakacağız. Şimdi birazdan aynı bu akü gibi sülfat temizliğine geçeceğim. Ondan sonra sonuçları paylaşacağım. Yani sülfatın ne olduğunu anlayın diye. İşte bu yatmış akü ne demek? Sülfat temizliği yapılmadan ne olur? Aracınızda nasıl bir performans, onu anlatmaya çalışıyorum size. Umarım faydalı olur. Sülfat temizliğinden sonra tekrar paylaşacağım bunları. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Geçen yatmış aküler gelmişti bayimizden, sülfat temizliğinden. Şu anda bakımlar bunların bitti. Şurada iki tanesi daha devam ediyor. Burada da var. Bunlar da şu anda şarjları yapılıyor. Şimdi arkadaşlar bunların durumlarını zaten önceki videolarımda zaten paylaştım, göreceksiniz. <coughs> Bittiği videolarını da göstereyim ben size. Durun bakalım ne kazanmışız. Arkadaşlar bakın ölçüyorum. Normal pil. En değeri 540. Ölçüyorum. Arkadaşlar bakın şu anda 566 N var içinde. %100 akü kurtuldu şu anda. Yani bu yatmış aküleri ancak bir desülfatör ya da alevatörle bu hale getirebilirsiniz ama tabii prosedürden bilmeniz lazım. Bilmediğiniz takdirde yapamazsınız arkadaşlar. Yani bakın yine giriyorum. N değeri. Bakın ölçtüğüm zaman 544 yine iyi bir durum. Ki bu akülerin şimdi buraya kadar çekebilmek de yani ustalık isteyen bir şey. Herkes de biraz bilgi gerekiyor. Bunu da ölçeyim. Normal pil. N. Bakın gördüğünüz gibi 545, %100. Arkadaşlar yani şu anda bu aküler fabrika değerlerine ulaştı. Ama dediğim gibi prosedürü bilmeniz lazım. Prosedürü bilmeniz gerekiyor. Akülerin de burada göster değerlerini can. 12 volt, 60 amper, 540 N. Aküler böyle olduktan sonra arkadaşlar alınmasında bir sakınca yok. Neden? Çünkü fabrika değerlerine döndü bu aküler. Ha, bize geldiği zaman durumları çok kötüydü. Ama yine bir bakımı yine bilgi ve tecrübeyle, başarıyla sonlandırdık. Herkese ve herkesime hayırlı işler.